Mesela milliyetçi olmanız, bir şeyin taraftar olmanızda bir sorun yok. Türk diye bulabileceğiniz neredeyse hiç kimse yok. Yani Türk diye bir ırkın ne demek olduğu zaten ciddi bir tartışma konusu. Zencisi, Çinlisi, Asyalısı bilmem nesi hepsi her birimiz içerisinde potansiyel olarak var. Ama maalesef Türkiye'de bunun siyasi partileri var. <laughs> Nefis. Bana sorarsanız bugünkü Amerika Birleşik Devletleri medeniyeti insanlığın en diplerinde yer alması gereken hiyerarşik olarak gerilikte bir medeniyettir. Zulüm ve haksızlıkta içinde bulunduğu ekibe yardımcı olması onu ırkçı yapar.
Merhaba arkadaşlar, Büyük Sorulara hoş geldiniz. Sinan Canan'la beraberiz. Hocam, bugünkü konumuz çok net. Direkt hatta soruyla başlamak istiyorum. Sizce biz ırkçı mıyız?
Öyle bir potansiyelimiz var. Irkçı olmak aslında bir tercihle karışık gelenek. Yani bir şeyin içinde büyürsünüz, bir şey öğrenirsiniz ama onu devam ettirip ettirmeme seçeneğine yolda sahip olduğunuz için bunu tercih de edebilirsiniz. Bundan vaz da geçebilirsiniz. Yani insan olmakla ayrıldığımız bazı özellikler var bizim. Yani hayvanlardan insan olmaklığımızla belli açılardan ayrılıyoruz. Onlardan bir tanesi de hiçbir hayvan içinde bulunduğu grup ya da klanın dışını dahil edici bir düşünce tarzına erişemiyor. Yani onun için kaynaklara düşman, eşine musallat olabilecek potansiyel düşman oluyor öbürü. Aynı türden olsa bile. Ama biz insanlar olarak biliyorsunuz çok azımız da olsa da bütün dünya insanlarını bir kardeş bütünün parçası olarak, hatta bütün dünyadaki canlılığı bir büyük kardeşlik olarak görebiliyoruz. Böyle bir yeteneğimiz var.
Nasıl tanımlarız peki bildiğimiz anlamda o ırkçılığı, negatif anlamdaki?
Valla ben ırkçılığın tanımına bir ara çok baktım. Yani işte kendi türüne fazla bağlı olmak diye tanımlanıyor. Fakat ırkçılığın en güzel tanımını yıllar yıllar sonra bana aktarılan ilk hadisler arasında hiç yoktu. Hazreti Muhammed'in yaptığını öğrendim. Onun ırkçılık tanımını çok severim. Haksızlık ve zulümde kavmine yardım olmaktır diyor kavmiyetçilik için. Haksızlık ve zulümde kavmine yardımcı olmak. Yani sizin bir grupla beraber hareket etmeniz, onun çıkarlarını öncelemeniz, mesela milliyetçi olmanız, bir şeyin taraftar olmanızda bir sorun yok. Ama içinde bulunduğunuz grup ya da kendinizi yakın hissettiğiniz grup bir yanlış yapıyorsa, bir kötülük yapıyorsa, bir zulüm yapıyorsa ona yardımcı olmanız, en azından sessiz kalmanız sizi ırkçı yapıyor. Dolayısıyla bu hoş bir durum değil. Ben bu tanımı kendime başta olmak üzere hep hayata uygulamaya çalışıyorum. Bence süper işlevsel bir tanım. Birleşmiş Milletler bunu alsa çok işine yarar diye düşünüyorum.
Hocam karikatür sever misiniz ya da Umut Sarıkaya'yı bilir misiniz bilmiyorum ama efsane bir Adolf Hitler karikatürü vardır.
Bilmez olur muyum?
Tırnak içerisinde Adolf Hitler'in bir sözünü alıp şey der: Almanlıktan aldığım tadı hiçbir şeyden alamadım diye.
Çok da komiktir. Sizce Adolf Hitler'in de inandığı gibi ırk ırktan üstün müdür?
Sonunu baştan söyleyeyim. Hayır, öyle bir şey yoktur. Zaten biyolojide mesela biz çoğunlukla insanın kertenkeleden üstün olduğunu ya da balıktan daha gelişmiş olduğunu falan düşünüyoruz ama küvete doldurduğumuz suya kafayı daldırıp beş dakika duramıyoruz mesela. Balık bütün ömrünü suda geçiriyor. Dolayısıyla üstünlük, alçaklık falan doğada var olmayan bir hiyerarşinin bize yansıması. Kaldı ki ırk dediğimiz terim, ha biyolojik bir terim bu.
Irk diye bir şey var mıdır bir kere? Onu soralım. Hı hı.
Belli ayrılabilir genetik özellikler açısından farklı gen havuzları taşıyan canlı grupları aynı türden olsa bile ırk diye adlandırılır. Mesela köpeklerde ırklar var. Ve gerçekten bu ırklar o kadar marjinal düzeyde farklılaşabiliyorlar ki aynı Canis lupus familiaris dediğin işte Latince isimle isimlendirdiğimiz o koca türün içinde birbiriyle çiftleşemeyen hayvanlar var yani. Koca işte bulldoglarla küçücük shih tzu'lara kadar bir sürü hayvan aslında aynı grubun içerisinde. Dolayısıyla burada bir ırktan bahsediyorsun ama insanda ırk diye bir kavram biyolojik olarak yok. Bunu kesin olarak biliyoruz.
Ya mesela ortalama bir Türk'ün genetiğinde Türklükten başka yüzde kaç neler var hocam mesela?
Yani reçete istiyorsun yani.
Öyle bir, hayır, hayır öyle istatistik var mı yani?
İşte ortalama Türk diyorsun da, şimdi Türkiye'deki herkesten keşke imkanımız olsa kan tükürük örneği falan alıp şu geriye doğru ataların izlendiği analizleri bir yapsak. Yani burada Türk diye bulabileceğiniz neredeyse hiç kimse yok. Yani Türk diye bir ırkın ne demek olduğu zaten ciddi bir tartışma konusu. Mesela işte Ö K G Orta Asya'dan çıkıp dağılmışlar ya. Mesela Orta Asya'dan çıktıklarında eldeki anekdotlara, kanıtlara göre çok yüksek B kan grubu oranına sahip, yüzde altmışlara varan B kan grubu dağılımına sahip bir popülasyondan bahsediyoruz. Yani B grubu oldukça düşük, sıradan diğer dört, üç dört tane kan grubunun aynı oranına sahip. Şimdi kan grubu niye önemli? Irk belirleme dediğimiz o eski tip tekniklerde kan grubu çok önemli bir parametreydi. E bu dağılım değiştiğine göre ırkta çok fazla şey değişiyor. Irk dediğimiz o toplulukta çok fazla şey değişiyor. Bugün yani biyolojik olarak net bildiğimiz bir şey söyleyeyim. İnsanlar bunu duyunca şaşırıyor ama herhangi bir coğrafyadan bin kişi alın mesela. Herhangi bir yerden. Dünyadaki bütün insanları silin ya da bu bin kişiyi alın, insanın olmadığı yaşanabilir bir gezegene götürün. elli bin sene verin. Bugünkü insan çeşitliliğinin hepsi yürüyor. Zencisi, Çinlisi, Asyalısı bilmem nesi hepsi her birimiz içerisinde potansiyel olarak var. Hepimiz birbirimizin aynısıyız aslında. Coğrafi koşullara, ufak tefek coğrafi izolasyon faktörlerine bağlı bazı özelliklerin öne çıkıp bazı özelliklerin geri gittiği bir uyarlanma süreci. Üstünlük ya da meziyet falan gibi algıladığımız şeyler ise bu yerel adaptasyonların doğal sonuçları. Mesela kaçınılmaz olarak siyahi ırk atletizmde özellikle uzun mesafe koşularda falan çok iyi. Çünkü sebat koşusu yapılan uzun işte o savanaların falan olduğu bir yerde ortaya çıkmış olan insanın orijinal haline en yakın olanı onlardır mesela. İnsanın orijinal hali Afrika kökenli bugün bildiğimiz kadarıyla. Ve oradaki doğa koşullarına adaptasyon onları mesela atletizm gibi bir şeyde önce yapıyor. Muhtemelen çok bağırarak iletişim kurdukları için ses konusunda işte Whitney Houston rahmetli.
Hani hepimizin kalbine taht kurmuştur. O avantajlar ama yani bu bütün zencilerde, bütün Çinlilerde, bütün bilmem Türklerde böyle diye bir özellik söyleyemiyoruz. Yani bunlar bireysel olarak frekansı biraz yüksek ya da düşük. Yani çok uzatmaya gerek yok bence ama saçma bir şeydir yani ırktan bahsetmek artık bu devirde. Ama maalesef Türkiye'de bunun siyasi partileri var. Nefis. Hala var yani. Birden fazla.
Peki hocam, ırk ırktan üstün değildir. Evet. Medeniyet medeniyetten üstün müdür?
Medeniyet. Medine sözünden geliyor, şehirleşmiş. Şehirli kurallarına göre yaşamayı tercih etmiş insan topluluğu demek. Aslında kültürün belli bir eşik noktasının üzerindeki haline verdiğimiz bir isim gibi gözüküyor. Medeniyet hani nasıl şeyde var ya Kur'an'da hiç kimsenin birbirinden farkı yok, Arap'ın Arap olmayan üstünlüğü yok falan ama üstünlük takva iledir diye bir şey var ya. Medeniyet için de aynı şeyi söyleyebilirim aslında, bu bir iyi bir metafor. İşlevselliktedir. Bugün üstün gelişmiş medeniyet deyince ne geliyor bizim aklımıza?
Norveç.
Tank, top, tüfek, refah, para, yat, yuvarlan, her türlü işte varlığı, maddi varlık üzerinden her şeye erişebilir bir topluluğa biz gelişmiş toplum diyoruz. Öyle olmayabilir. Mesela bu gelişmiş toplumun çıktılarına, ürettiği atıklara, dünyayı kirletme ya da ekolojik ayak izi bırakma oranlarına bakacak olursak pek de iptidai bir medeniyet olabilir. Mesela bana sorarsanız bugünkü Amerika Birleşik Devletleri medeniyeti insanlığın en diplerinde yer alması gereken hiyerarşik olarak gerilikte bir medeniyettir. Çünkü tamamen insanın hevasına ve hevesine yönelik, tamamen doyurma ve hazza yönelik, tamamen daha çok tüketime yönelik bir medeniyettir ve bunun şu anda dünyaya verdiği zarar milyonlarca atom bombasından daha fazla. Dolayısıyla bu medeniyete ileri bir medeniyet diyemeyiz. Dolayısıyla kıstasları koyalım. Ona göre medeniyeti mesela Hint medeniyetinin şuradan bakınca bütün dünyadaki en üstün medeniyetlerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü Hint kültürü dünyadaki bütün inançların, manevi geleneklerin, bedensel rutinlerin, ritüellerin, bizdeki tasavvuf dahil olmak üzere bütün ana manevi akımların çıkış noktası gibi gözüküyor. Dolayısıyla orası üstün bir yer.
Hocam, hocam
Ama son zamanlarda çok üstün gelmiyor bize. Son zamanlarda gördüğümüz kadın erkek herkese tuttukları herkese tecavüz ediliyor. Ciddi bir tecavüz salgını var.
Okey, bak insanlarından bahsetmek ayrı, medeniyet dediniz biraz önce.
ben şuna varmak istiyorum. İşte bu medeniyet medeniyetten üstün müdür sorusunu sorarak. Gerçekten üstün bir medeniyet varsa eğer, o medeniyetin kendi çıkarlarını ve kurallarını, işleyişini koruma kaygısı olması ırkçılık mıdır mesela?
Ya bana sorarsan üstün nasıl tespit edilir diye ben adaptif olmasıyla, yani uyum sağlayabilir olmasıyla, kurumlarını ve kurallarını esnetip değiştirebilmesi, değiştirebilme gücüne sahip olmasıyla ölçerim bir medeniyetin üstünlüğünü. Şanlı bilmem ne medeniyeti diyerek, bir medeniyeti dayayarak, reklamını yaparak, efendim neon lambalarıyla ya da film afişleriyle göstererek onu üstün yapamazsınız. Kültürün çok şaşalı giysileri, nişaneleri, işaretleri, yazıtları var diye o kültür çok önemli bir kültür olamaz. İran kültürü diyelim, işte geçenlerde İranlı bir arkadaşlarımızla oturduk bir İran restoranında, inanılmaz bir İftarda buluşmuştuk mesela. Yemeklerinden binalarına, işlemelerine, sanatına, her şeye kadar yani muhteşem bir işçilik var ama İran medeniyeti de o eserler değil. O medeniyetin sonucu o eserler, yani oradan çıkıyor ortaya. Dolayısıyla benim için işlevsel olan adaptif olabilendir.
Bir insan bir şeyler yaptığında ırkçı deriz ya.
Hı hı.
O insanların o şeyi yapmasının arkasındaki motivasyon nelerdir mesela sizce?
Biraz önce aslında ya İslam peygamberinin tanımını verirken bir tanım size aynı zamanda yol göstermeli. Bir insanın vatanını sevmesi, öncelemesi, onun kaynaklarını diğer konulardan üstün tutması, ona fayda vermek için daha çok mesaisini harcaması çok anlaşılır bir şeydir. Ama bir mensup olduğunuz ülke, yani kendinize ait hissettiğiniz bir insan grubu ya da bir alt insan grubu kitlesi, işte bir parti, bir bilmem ne. Birine arıza yapıyorken, bir dünyada bir kötülük yapıyorken, dünyada bir sorun yaratıyorken sırf sizin olduğu için ona arka çıkıyorsanız ya da en azından sessiz kalıyorsanız işte bu ırkçılık, bu kötü olan bu. Yoksa grubunu sevmek, ona ait olmak, ona çalışmak bizi insan türü olarak diğer bütün canlılar gibi ayakta tutan bir şey. Bu çok önemli.
Hocam bir ırkçı ile bir milliyetçi ayıran şey ne peki?
Ben mesela Türk'üm. Nasıl?
Bir ırkçı ile bir milliyetçiyi ayıran şey ne?
Zulüm ve haksızlıkta içinde bulunduğu ekibe yardımcı olması onu ırkçı yapar. Milliyetçi ise her akıllıca insan milliyetçidir yani. Çünkü ben daha evvel bunu defalarca anlattım. Ben ne yaparsam yapayım Türklükten çıkamam. İçinde yetiştiğim kültür benim altyapımı yapar ve ben buradan çıkamam. E onu sevsem iyi olur yani, severek.
Zulümü nasıl tanımlayacağız mesela?
Zulüm ne demek?
Yani şu an mesela Türkiye'deki göçmenleri düşünelim.
Adaletin zıt kavramıdır zulüm.
Biz onlara zulmediyor muyuz?
Hı hı. Bilmem sen ediyor musun? Ben etmiyorum mesela.
Ben de etmiyorum.
Türkiye'nin tavrı olarak mı söylüyorsun? Mesela Türkiye'de homojen bir tavır yok. Ama mesela ben sana zulmü söyleyeyim. Zulüm karanlık demektendir. Karan, zulmet kökünden gelir. Karanlık. Özellikle de gerçeğin üstünü örtmek, gerçeği kapatmak. Mesela toptancı yaklaşmak bir zulüm biçimidir. Şimdi bakalım, göçmenlerin hepsi gitsin. Biz ensarız, onlar muhacir, hepsi gelsin. Şimdi ikisi de bak toptancı, ikisi de kötü. Ama aklı olan, akıllı olan ne yapar? Girişte bir bakar, sen kimsin, vasfın nedir, bir işe yarar mısın, ne yaparsın? Gerçekten mücbir sebeplerle mi geziyorsun, geliyorsun yoksa gezmeye mi geldin? Bunun ayırdığını yapabilecek bir insan ayıklama sistemi kurar. Ondan sonra da bu mecburi nüfus hareketliliğini azami faydaya, sadece kendisi için değil, dünya için, o insanlar için de faydaya çevirebilecek bir yol bulur. Akılla işlemediğinizde bir insan olarak her an zulmedersiniz. Al sana zulmün tanımı. İnsan aklını kullanmadığı zaman zulmeder.
Hocam bildiğim kadarıyla Suriye Savaşı'nda göçmen kabulünde bu tip filtrelerden geçirip kalifiye göçmen alan ülkeler oldu.
Ülkeler oldu derken mesela bazı ülkelerin de bunu yapamadığını söylüyorsun. Doğaldır. Yani her ülkenin kapasitesi buna yetmeyebilir ama tek kıstas bu değil mesela göçmenler konusunda. Yani sen Akıllı ve güzel kurgulanmış bir sistemle insan kaynakları olarak burayı kullanarak son derece faydacı bir yaklaşımla geri kalanı dışarıda bırakıp kendi faydana adam toplayabilirsin. Bu böyle anlatınca çok havalı gelmedi bak bana mesela. İğrenç bu. Faydacılık bu yani.
Bu da ırkçılık bence bu arada. Bu da bir bu da bir nevi ırkçılık yani sonuçta.
Tabii ki. Mesela buradaki insanların olmuşlarını toplamak benim hürriyet kapsamımdadır. Yani ben buna yetkiliyim diye bakmak bir zulüm tabii.
Artı şöyle bir ırkçılık görünüyor dışarıdan bence. Benim ülkeme irtica etmek üzere benden medet uman bir takım insanlara kollarımı açacağım ama şu vasıflara sahipse açacağım falan gibi çok çirkin bir şey.
İşte bu bir zulüm. Ya da hep herkes kardeşim aç kapıyı gelsin. E bu da orada oturana zulüm. Orada yaşayanın düzenini bozduğu için zulüm. İşte zulüm insan akıl kullanmadığı zaman ortaya çıkar. Bak insanın zulmü çok basit. Aklı bırak zulüm başlar. Ama zulmü karanlığı aydınlatacak olan şey nedir? Akıldır. Akılla düşünürsen her şeye bir çare bulunur. Senin aklın yetmiyorsa aklı yeteni toplayacaksın, getireceksin. Konuşacaksın ve bu konuya bir çözüm bulacaksın. Bizim memlekette ben haber seyretmeyi dedim ya, on beş sene bıraktım, on beş senedir bıraktım. Seçim dönemleri geçti. Hayatta ilgilenmedim. Sağ olsun sevgili arkadaşlarım sabah mesaj atıyorlar da seçim sonuçlarını öğreniyorum falan. Ya bu kadar haberin arasında mesela devamlı bize akan enformasyon birilerini kötülemek, birilerini güzellemek üzerine, dikkat edin. Yani hiç biz bir net haber almıyoruz ve kötülediğiniz kısım her şeyi kötü yapıyor. Güzellenen kısım da her şeyi iyi yapıyor. Bu durumda akıl kullanmak mümkün değil. Mesela bu ülkedeki göçmen sorunu biz böyle haberlerden öğreniyoruz. Bu haber değeri olan bir şey değil. Bu bir horoz dövüşü, bu bir it dalaşı, bu insanın yapamayacağı bir şey, insanın yapmaması gereken bir şey. Ama maalesef insanlığımızı oraya sıkıştırıyor. Bu da en büyük zulüm oluyor.
Partisi var hocam. Az önce siz söylediniz. Bunun üzerinden siyaset yapan parti var ve peşinden giden de bir sürü insan var. Ve ben dünyada her ülkenin, her medeniyetin, her ırkın bir mülteci adayı. Bir gün ne olacağımız belli değil. Kimsenin hikayesi bitmedi. Hepimiz bir mülteci adayız. Yarın öyle bir insanın, bu konuda siyaset kasan, bu konuda çığırtkanlık yapan birinin yarın öbür gün aynı duruma düştüğünde ne hale gelebileceği konusunda çok meraktayım yani. Nasıl olur?
Psikolojide regrese olmak diye bir şey derler. Geri gitmek demek o.
Evet hocam.
Travma geçirdiğinde, şok durumunda kaldığında falan psikolojik olarak bu çocukluk haline gidiyor. Düşen uçakta herkes çocuk gibidir mesela, değil mi? Düşme tehlikesi geçirirken. Toplumlar da ellerindeki kaybetme riskiyle karşılaştıklarında, beka sorunu yaşadıklarında, bir bir şaşaladıklarında regrese olurlar. Hayvana doğru. Kaynaklarını yitiren ülkelerin faşistleşmesi, otoriterleşmesi bu hayvana doğru regrese olmakla alakalı bir şeydir. Kaynaklarını korumak ister. Anlayışlı salon adamı, salon kadını gider. Bir anda önce biz, önce öbürü falan. Ben mesela en çok söylemişimdir artık, hani çok kadar çok konuşan adam olarak sır olarak kalmamıştır herhalde, biliyorlardır onu. Ben mesela bir felaket, yokluk, kıtlık ya da doğal afet durumunda o doğal afetten çok zengin bir semtte bulunuyor olmaktan korkarım. Yani zengin bir semtteysem ben o doğal afet ve yokluk durumunda orada beni yiyebilirler. Çünkü o yüksek gelir düzeyinin alıştığı hayat standardı bir anda çektiği regresyon o kadar şiddetli olur ki. Walking Dead dizisini izleyen herkes bunu görür.
Tam onu söyleyecektim.
Amerika'nın altından halı çekildi mi bak görüyorsun ne oluyor. Üçüncü sezondan sonra zombide problem yok. İnsandan korkuyorsun.
Müthiş örnekti.
Tabii.
Çok güzel
Müthiş örnekti.
Tabii.
örnekti.
O yüzden işte ırkçılık böyle gelir. Regrese olmamak inşallah. Allah olmayı göstermesin.
Peki hocam, yani yabancı insanları, yabancıları ülkemizde istememek ırkçılık mıdır sizce her zaman?
Yabancıyı istememek, o yabancının bir zararını umuyorsan evet çok doğaldır. Ama yabancının bir zararı yoksa bu zulümdür yani. Niye istemiyorsun? Bir mesela kılığından, kıyafetinden, inancından, bilmem nesinden toplumsal insicamı bozacağını düşündüğün bir şey varsa buna yerel topluluk olarak da hakkın olabilir hatta. Bir tık daha ileriye alayım vitesi. Ama çoğu zaman xenofobi denen yabancı düşmanlığı şempanze refleksidir. Yani bildiğin şempanzelerde bol miktarda olan, hatta bir
Bunu biraz açar mısınız? Çok dikkatimi çekti hocam.
Tabii tabii xenofobi kendisi gibi olmayana, yabancı olana duyulan düşmanlıktır otomatikman. Yani insanlarda hayvani kısmımız nedeniyle doğal olarak devreleri bulunan bir sistemdir. Mesela bebekler doğduklarında genelde xenofobdurlar. Deneyler vardır, görmüşsünüzdür. Beyaz bir bebek genellikle karşısında siyahi ve beyaz birisi oturduğunda beyaza doğru yönelir. Daha sıklıkla ona doğru gider çünkü tanıdık görür onu. Kendi ellerinin falan rengine benzediği için. Ama sonra biliyorsunuz başka deneyler de var. Okul çağına gelmiş siyahi çocuklara iki tane bebek gösterilir. Biri siyah bebek, biri beyaz bebek. Hangisi kötü dediğinde siyahi bebek bile siyah bebeği kötü bebek diye gösterir. Mesela orada onların zihinlerine işlemiş bir ırkçı şablon var. Yani e, siyahi çocuklara bile siyahın kötü ve istenmeyen çirkin bir şey olduğunu öğreten bir sistem var. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde bizde öyle şeyler olmaz yani.
Şempanze kısmını bir daha alır mısınız hocam?
Şempanzeler neden evrimsel olarak böyle bir...
Bütün hayvanlar, sadece şempanzeler değil, bütün hayvanlar ama şempanzeyi niye zikrettim? Bizim en yakın kuzenlerimiz oldukları için.
Aynı yere şey yaptım.
Alnına kırmızı boya sürün, linç edilme olasılığı çok yüksektir klanda bir şempanzenin. Görüntüsü farklıdır çünkü. Bir şey çağrıştırıyor mu size? Böyle giyinilir mi? Böyle konuşulur mu? Bu ne biçim bir şey? Oradan başlıyor bu mesele. Hayvani yani şempanzevi tarafımız fiziksel koşullar ve davranış örüntüleri içerisinde kendini rahat hissetmek ister. Öbür türlüsü kafası kafasını karıştırır. Alanında kendisi gibi olanlarla bir arada olduğunda kendini güvende hisseder. Kasap havası oynarken oksitosin salgılar. İyi hisseder kendini. Oksitosin onu teskin eder. Ama insan tarafı o birlikteliği kendisi gibi görünmeyen, kendisi gibi inanmayan, kendisi gibi düşünmeyenlerle sağlayabilecek üst düzey bir donanımdır. Biz bunu nadiren kullanırız. Bu donanımı kullanmadığımız için de tekrar söylüyorum, zulmetmiş oluruz. Ve bu zulüm çok derindir. Martı'nın ben kanat çırpmayacağım, bundan sonra yürüyeceğim demesi ne kadar muhalse, kanadı olan martı kanadını kullanmadığında nasıl ki kendine zulmederse, İnsan da kendisine verilmiş olan cihazları kullanmadığında bunun ağır yükünü taşır. Şu anda yirmi birinci yüzyıl dünyası bu ağır yükün bas bas bağırdığı bir dünyadır. Aklımızı ve insafımızı kullanmıyoruz. Şempanze gibi yaşıyoruz maalesef.
Hocam günümüzde gerek sosyal medyadan gerek de artık bütün medya organlarından insana bireyselleşme yücelten bir öğreti enjekte ediliyor sürekli. Sen yaparsın, sen yalnızsın, yalnızlık övülüyor, yalnızlık yüceltiliyor. Şimdi insanın birlik ve beraberliğe daha çok ihtiyacı olduğu şu son zamanlarda bunu birazcık tehlikeli buluyor musunuz?
Sadece birlik beraberliğe ihtiyaç olduğumuz zamanda değil. Şu dünyanın en kompleks sosyalliğine sahip varlığı olarak bu canlıyı bireyselleşmeye itmenin ne kadar karlı bir kapitalist yatırım olduğunu açıkça görebiliyorum. Çünkü siz yalnız kaldığınızda eksik ve kırılgan hissedersiniz. Biz böyle yani tek başına yaşamak için tasarlanmış bir canlı değiliz. Kırılgan hissettiğinizde kendinizi iyi hissetmek için tüketmek zorundasınız. Sürekli bir şey satın alırsınız. Alınca kendinizi iyi hisseder, almadığınızda yalnız ve kötü hissedersiniz. Gittikçe alımın dozunu arttırmadan da kendinizi daha iyi hissetme imkanınız yoktur. Dolayısıyla makine gibi tüketicilere, tekil bireysel tüketenlere dönüşürüz. Bunu da idame ettirebilmek için devamlı çalışmak zorunda olduğumuz için sistemin arayıp da bulamadığı hör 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 çalış, far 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 ye böyle bir zombi türü üretilir.
Hocam bir takım meslektaşlarınızda da bunu gözlemliyorum ben. Bayağı bireyselliği iten ve bireyselliği yücelten. Onlara ne diyorsunuz mesela?
Var tabii ki. Vallahi benim yani meslektaş olarak nörobilimci mi, doktor mu, neyi kastediyorsun bilmiyorum ama.
Sizin kadar kapsamlı olmasa da bence psikoloji alanında birçok insanda görüyorum bunu mesela.
Hı hı.
Siz de o alanlarda bazen çoğunluk.
Yani şu hani hayatından bıdı bıdı olanları çıkar bilmem ne yap falan filan söylenir.
Ya evet hocam, yani beş maddede adam sana kemiksiz fileto. Nasıl yani, bu nasıl olacak?
Ya işte ağrı kesici medeniyeti dediğimiz bir şey var. Bizim bugün bulunduğumuz medeniyet inkişafınızla ilgilenmiyor. Ağrılarınızı teskin edip kontrollü olarak sizi devamlı ilaç bağımlısı yapmakla uğraşıyor. Yani sistem böyle çalışıyor. Sana iyi olacağın, seni şifalandıracak bir şey veremiyor. Senin arada bir böyle suçlu, yalnız, ezik, eksik hissetmen gerekiyor ki sen devamlı alasın, devamlı o satın almayla kendini iyi hissedesin. Hani bunun promosyonu yapıldığı bir yerde bunun tıbbı da var, bunun psikolojisi de var, bunun ekonomisi de var, bunun ne bileyim pazarı da var, her şeyi var. Mesela insanın fabrika ayarlarını bence şu anda dünyada herhangi okuyan bir insan bu tuzağı çok kolay fark edecek yani. Bizim evrimsel ayarlarımızın beş maddesinin üçüncüsü, yani düşün Sinan Canan beş maddede insanın bütün dertlerini anlatıyor. Üçüncüsü sen ben arasındaki ilişki. Böyle yani kozmetik bir şey değil bu. Arkadaşlarla alemlere akalım falan değil. Kalbin atması, damarın sağlamlığı kadar önemli bir şey hayatın devam edebilmesi için. Bugün insan birçok fabrika ayarına dair hemen her maddeden vuruluyor, dikkat et. Az yeme ayarımız devamlı ağzımıza tıkıştırılarak bozuluyor. Ee, işte hareket ayarımız sen otur abi biz getiririz de bozuluyor. İlişkiler zaten berhava almış vaziyette.
Stresini yönetmek için sana yöntem öğreteceğine sana uyuşturucu satıyor sistem. Stresini hissetmemeni, uyuşmanı sağlıyor. Sosyal medya falan bu işe yarıyor. Ve sınırını aşma özelliğine sahip olan beşinci ayar itibariyle insan sınırını aşmış tipleri seyretmekle ömrü tüketilen bir varlığa dönüştürüyor. Yani ekranlara bakıyorsun, filmlere bakıyorsun, dahilere bakıyorsun, güzellere bakıyorsun. Ben neyim ki diyorsun, oturuyorsun, daha fazla tüketiyorsun, daha fazla saçmalıyorsun. Dolayısıyla insanın fabrika ayarları sistemin bizim üzerimize suikast yaptığı alanları gösteriyor. Yani okuyup sadece bakıp bu beş maddeye bize ne yapıldığını çok kolay anlayabilirsin. İnsanın bireyselleştirilmesi tahammüden işlenen bir cinayettir. İnsan toplumsal bir varlık.
Bu kendinden farklı olanı kabul etmeyi de çok zorlayacak bir yer.
Elbette.
O yüzden ırkçılığa buradan bağlanıyor yani.
Zaten düşünsene. Ya düşünsene adam sana eşinle, dostunla, çocuğunla ilişkiyi kes önerisi verebiliyor. Yani toksik insanlardan bilmem ne. E kardeşim burası...
Annen baban da olsa diyor. Bir video gördüm, diyor ki eğer diyor senin diyor işte annen baban da diyor toksik bir varlıksa bir mahsur yok diyor.
Tabii ki. Tabii.
Onunla da ilişkiyi kes diyor.
E peki şimdi sen ananla babanla bile ilişkiyi kesmene cevaz veren bir sistemdeysen, elin Suriyelisin'i Almanına nasıl dayanacaksın yani? Onlar zaten iyice farklı.
Tam olarak buradan bağlanıyor.
Dünyada yabancı düşmanlığını körüklediğiniz her an insanları küçük gruplara konsolide eder, kendi kutularına kapatır ve çok kolay manipüle edebilirsiniz. Bu dünya böyle bir dünya. İnsanın içindeki hayvanı uyandır, onu güdersin. Yine Walking Dead'e referans verelim. Zombilerin sezonlar boyunca nasıl güdülebildiğini de öğrendik değil mi? Yani zombileri böyle nasıl sevk ve idare ediyorlardı binlerce, on binlerce zombiyi. İşte yalnızlaştırılan, ayarlarından uzağa düşüren insanlar böyle zombi kitleleri gibi dünyada bir parmak şıklatılır ve her şeyi yaparlar. Maalesef.
Bir şey diyeceğim. Ben ne demek istediğinizi anlıyorum ama size katılmıyorum.
Çok güzel.
Bence birey olmayı öğrenmeden toplum olmayı da öğrenemeyiz. Yani tam tersi topluluklar, birey olmayan topluluklar yönlendirilebilir.
Şimdi birey olmayı öğrenmek,
Bireyler kolay kolay toplumsal hale geldiği zaman yönlendirilemez.
birey olmayı öğrenmekle bireysel yaşamaya zorlanmak çok çok başka şeyler.
Ben hocama direkt katılıyorum ve
Mesela birey olmayı öğrenmek ne demek? Enginarı seviyor musun, sevmiyor musun kardeşim? Enginarı sevmiyorsan yemeyeceğim, bitti. Birey olmak bu. Ama bireyselleşmek, yani nasıl diyelim, birey olarak yaşanmaya zorlanmak şunu getiriyor biliyor musun? Biri senin kulağına fısıldıyor orada uzakta. Herkes enginar yiyor. Enginar moda, sen de ye. Ve sen kendini enginar yerken buluyorsun, sevmesen bile. İşte bireyselliği eğitilmek böyle bir manipülasyon. Ama bir birey olmak toplumun içinde, o kurallar dizgesinin içerisinde yerini bilmek, geleneğini, geleceğini doğru anlayabilmek, yani yetkin olmakla alakalı bir şey. Bu sistem bizim yetkinliğimizi sabote ediyor. Ve çok iyi hatırlattın, çok iyi ekledin arka arkaya. Bireyselleşme dünyasında birey olman en zor seçenek. Mümkün değil. Düşünsene adam farklı olacağım dedin diye herkesin yaptırdığı dövmeden sana da yapıyor bir tane. Sen farklı zannediyorsun kendini o dövmeyi yapınca. Hiç yaptırdım, çok tasavvufum.
Böyle hiç.
Son level. Nesin demiş, o da hiç demiş.
Ya da yin yan koydum ne kadar Allah kabul etsin.
Peki o zaman bir de izleyicilerimize soralım. Arkadaşlar sizce biz Türkiye'de ırkçı mıyız? Ya da göçmen politikalarımız doğru mu, yanlış mı? Yorumlarda sizin de düşüncelerinizi bekliyoruz. Hocam teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam, harikaydı hocam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.